Tekrar merhabalar sevgili yarışseverler. İstinye Ganyan TV olarak bir kez daha yayındayız. Sizlerle birlikteyiz. Az önceki yayınımızda İstanbul koşularına dair fikirlerimizi aktardık ve şimdi de Antalya'ya doğru uzanacağız. Şöyle bir güneye gidelim, daha sıcak bir iklime ve yarınki Antalya koşularına dair kondisyoner Mehmet Ataş'la konuşacağız. Tabii az önceki yayınımızda bazı aksaklıklar oldu. İnternetten kaynaklanan canlı yayın biliyorsunuz. Bu şekilde durumlar her zaman gerçekleşebiliyor. Elektrikle gidebilirdi. Dün ilginç olan taraf, dün ben yayındayken dışarıda gök gürlüyor, yağmur yağıyor. Hiçbir şey olmadı internete. Bugün sakin görünüyor ortalık fakat internet gidebiliyor. Arada bir kopmalar olabiliyor muhakkak efendim. Ancak en sonunda şöyle bir tekrar toparladık. Böyle bütün koşuları sizlere tekrar aktarmış bulunduk. Şimdi Antalya'ya gideceğiz tabii ki, ancak biliyorsunuz İstinye Ganyan TV olarak ve aynı zamanda da biz istinyeganyan.com'da bir de iddia kısmında tahminler vermekteyiz. Dün şöyle kısaca da bir bahsetmiştim. Örneğin bugün Kanada-Polonya maçı için ben denk güçler diye düşünmüştüm. İlk yarı 0 olmasını düşündüm ancak tabii berabere bitti. İlk yarı 0'dan aslında güzel bir tercihti 1.70'ten ve şimdi bir de saatlerimiz bakıyorum tabii Fransa-Avustralya maçını bir de ikinci maç olarak önerdim. Handikaplı bir ve Avustralya tabii kıta değiştirdi. Fransa'da her bakımdan çok güçlü bir ekip, gerek Dünya Kupası'nı gerekse de Avrupa Kupası'nı kazanmış bir takım, şampiyon olmuş bir takım. Şimdi handikaplı bir tercihimin de burada gelmesini bekliyorum. Avustralya karşısında tabii ki Fransa'yı şansı görüyorum. Umarım bu tercihimde yerini bulur. Bunu da buradan aktaralım. Orada da tercihlerimiz güzel gidiyor aslında. Tabii zaman zaman 3. maçlarda böyle bir şeyler olabiliyor. Tottenham maçında örneğin son anda böyle baktım 2-1, 6-7 dakika durdu öyle ekranda. Sonrasında gol alındı 1-1, 2,5 gol üstü olmadı. Aklıma gelen bir örnek, bu tip şeyler de olabiliyor tabii. Maçlarda diyelim, karşılaşmalarda. Şimdi tabii geliyor burada da at sevdamız diyor Fırat Zeyrek, yaşasın at sevdamız demiş. At sevdamız var, maç sevdamız var, hepsi böyle bir arada. Kenan Doğru Yolda Amsterdam'dan sevgiler demiş, selamlar demiş daha doğrusu. <laughs> Ben seni görünce direkt evet, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi o halde Sevgili yarışseverler, biz Antalya'ya doğru uzanacağız. Yarın Antalya Hipodromu'nda 3. yarış günü yaşanacak. 7 koşulu programda 62 safkan mücadele edecek. Altılı Ganyan ikinci koşuyla birlikte başlayacak böylelikle. İlk koşu tabii ki Altılı Ganyan dışı 18.30'da başlayacak. 7'li plasede bu koşudan itibaren başlayacak. Ancak biz Altılı Ganyan'a dahil olan yarışları konuşacağız. Kondisyoner Mehmet Ataş'la birlikte diyelim ve şöyle bir bakalım. Daha sonrasında ben koşuların ayrıntılarını sizlere aktaracağım. Ancak Mehmet Ataş bizleri bekliyor. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar Ahu Hanım.
Hoş geldiniz yayınımıza, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Bugün yayın hayatımızın ikinci günü. Henüz çok genç bir kanalız. Gerçekten İstinye Ganyan TV olarak teşekkür ediyoruz. Bizi de yalnız bırakmadınız.
İnşallah iyi olur. Ne bileyim, önünüz açık olur. Ben buradan Turgay ve size, herkese çok çok selam. Çok emek sarf ediyorlar bu canlı yayında.
Evet.
Ben de eşlik etmek istedim kendisini bu yolda. İnşallah iyi olur.
Evet inşallah. Bu arada bugünkü yayınımızda bir nazar var. Dün o kadar çok nazar boncuğu geldi ki mavi giymişim. Yine mi hep mavi giysem bilemiyorum. Şimdi Kaya 22 Topçu bizim takipçimiz Fransa mağlup 1-0 demiş. Yani bir şey söyledim anında Fransa'ya güveniyorum dedim. Evet oluyor böyle. Salı sallanır diyelim artık salı gününe. Sizin var mıdır böyle inançlarınız?
Beklenen arkadaşlar.
Çünkü atçıların var böyle inançları, böyle totem yapmaları falan. Size de var mıdır?
Bende pek totem yok da ben gördüğüme inanıyorum yani atın iyi olmasından ya da idmanın istatikler vesaire. Orijin çok inanıyorum. Yani totem bende yok.
Totem yok, evet. Ama birçok at sahibinde var.
Yok, totem.
Şimdi neler görüyoruz tabii, görmüştüm ben o zamanlarda da başka bir yayınımızda belki konuşuruz diyelim. Evet şimdi Mehmet Bey, yarın 7 koşulu bir program var Antalya Hipodromu'nda. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Antalya Hipodromu'nda durumlar nasıl? Mesela tabii ki burada İstanbul'dan çok daha sıcak bir iklime sahipsiniz. Şöyle bize özetler misiniz biraz?
Ya şurası gün itibariyle güzel, hava sıcak geçiyor ama sabahları çok soğuk oluyor.
Hı hı.
Ayaz var burada.
Evet.
Bugün yağmur vardı aslında. Yağmur 4:50 arasında başladı. 6 saat 6'ya kadar yani 6'da yağmur durdu. 2 saat, hani bir saat boyunca yağmur vardı. Sağanak yağış vardı. Pist ıslaktı bugün.
Hı.
Mevsim değişiyor. Bir soğuk oluyor, bir sıcak oluyor. Yani bir günde dört mevsim burada Antalya'da yaşayabiliyoruz ne yazık ki. Geçen yıl da ben buradaydım. Geçen yıl çok ayaz vardı. Hatta karı da gördük burada.
Hı hı.
Hipodrom biraz şehre uzak olduğundan dolayı biraz soğuk geçiyor.
Tabii doğrudur. Biz o zaman geçiyor derken hemen koşulara geçelim istiyorum. Yarışseverler de bekliyorlar sabırsızlıkla. İkinci koşu olan ilk ayak sevgili yarışseverler 19'da start alacak. Yarın Antalya Hipodromu'nda 4 ve daha yukarı yaşlı Arapların mücadelesine sahne olacak. Şartlı 4 yarışta dişileri izleyeceğiz. 10 dişi 4 ve daha yukarı yaşlı Arap atını izleyeceğiz. 1700 metre mesafede sentetik kum pistte yapılacak olan yarışta biz hangi safkan veya safkanlara şans vereceğiz?
Bu koşuda ben 5 numara Malya Güzeli İdman pistinde şu an bir haftadır atı izliyorum, takip ediyorum. Ben atı gayet iyi görüyorum. Son yarışları gayet iyi Ankara'da. Ben ilk safkan olarak Malya Güzel'i öneriyorum.
Peki. 5 numaralı Malya Güzel'ini yazdık. Yanında önereceğimiz safkanlar var mı?
Yanımda 6 numara Prenses Toşur son galobunu çok beğendim. 1009 sentetik pistte yaptı. Gayet iyiydi. Daha sonra Benim Gülüm son 3 gündür görüyorum. Son 800 galobunu da Antalya'da yaptı.
4 numaralı safkan.
Ben burayı 5, 6, 4, 3 at yeterli diyorum.
Peki. O halde ilk ayağa 3 safkanla geçtik sevgili yarışseverler Antalya yarışları için. 5 numaralı Malya Güzeli dedik. 6 numaralı Prenses Toşur ve 4 numaralı Benim Gülüm'ü de yanına ekledik. O halde şöyle notlarımı alıyorum ben de ve 3. koşu olan ikinci ayağa geçmek istiyorum hızlıca. Evet, 3 ve daha yukarı yaşlı İngilizlere ait koşuda handikap 14 mücadelede mesafe 1700 metre sentetik kum pistte yapılacak ve 11 safkan arasında biz hangi safkanları yazabiliriz?
Ben bu koşuda son uzun galobunu burada çok beğendiğim Real Champion 2 numaralı safkan. Kilolar eşit gibi gözüküyor. Başta tuttuğum safkan son galobunu bayağı beğendim. Bayağı fotoya da diri girdi. 2 numaralı Şampiyon ilk atım. Daha sonra 4 numaralı Tamis Naf.
Peki.
O da hazırlıklarını da burada tamamladı. Ve 6 numaralı Strong Storm bir diğer
Strong Storm, evet.
yani 3 at, daha sonra 7 numaralı Şirinoğlu, 8 numaralı Son Nokta, 1 numaralı El Presor diyorum. Bu ayağı biraz fazla at yazacağım. Ama ilk,
Ancak ilk etapta 2, 4 ve 6 numaralı safkanları yazalım.
evet, daha sonra geniş kuponlara da 8 ve 9 diyorum.
Efendim o halde Antalya Hipodromu'nda yarın yapılacak olan 3. koşu 2. ayak için biz küçük ölçekli kuponlara 3 safkan önerdik. Onlar da şu şekilde: 2 numaralı Real Champion, gerçek şampiyon. Bakalım yarın şampiyon olacak mı bu koşuda en azından. 4 numaralı Time is Now, 6 numaralı Strong Storm dedik. Bir çizgi çektik. Büyük ölçekli kuponlar içinde 7 numaralı Şirinoğlu, 8 numaralı Son Nokta ve 1 numaralı El Profesör dedik. Ve geçtik dördüncü koşu olan 3. ayağa sevgili yarışseverler. Burada karşımızda bir maiden mücadele var. 1300 metre mesafede kum pistte yapılacak olan koşuda 3 yaşlı dişi Araplar maiden'dan çıkmak için mücadele edecek. 10 safkan arasında ekürüler de var. 2 numaralı Aşk ve Seda, 6 numaralı Ezmeyra ve 9 numaralı Serpil Sultan. Bakalım, evet, Mehmet Ataş burada hangi safkanlara şans verecek?
Maiden dişi bir yarış olduğundan dolayı ben buradaki atların çoğunu görmedim. Atların nereden geldiğini, nerede idman yaptığını çoğunu bilmiyorum.
Zor bir koşu mu o zaman Mehmet Bey bizler için?
Zor bir koşu. İsmail Dinar'la ben birebir kendim görüştüğümde SS Ateş'in hem sprintini hem galobunu kendim aldım. Kendim kameraya çektim. Çok beğendiğim bir safkan. İsmail de çok güveniyor buna. Ben küçük kuponlar ya da misli kuponlara 5 numaralı SS Ateşi'ni tek önerebilirim.
Oo, güzel. Küçük ölçekli kuponlara bir tek geldi o halde sevgili yarışseverler. İsmail Dinar binecek yarın 5 numaralı SS Ateşi'ne. O halde peki rakipleri kimler olabilir?
Geniş kuponlarda 1 numara Akargöl'ü, o da son sprintini Antalya'da yaptı.
Peki.
Daha sonra da 3 numaralı Karimama.
Tamam. O halde tek olarak önereceğimiz safkan 5 numaralı SS Ateşi dedik. Bir çizgi çektik. Geniş ölçekli kuponlar içinde 2 safkan daha öneriyoruz. 1 numaralı Akargülü ve 3 numaralı Karimama. Efendim ve biz böylece Antalya Hipodromu'nda yarın yapılacak olan koşulardaki tahminlerimizde ilk 3 ayağı şöyle bir geride bıraktık. Geriye alalım efendim ilk 3 ayağı. 5, 6 ve 7. koşular var. Karşımızda evet bir handikap 14 mücadele 2 yaşlı İngilizlere ait koşuda 7 safkan birincilik için mücadele edecek. 4. ayağı kazanmak için mücadele edecek. Evet 2 yaşlı İngilizler 1400 metre mesafede kum pistte yarışacak ve Mehmet Ataş bize acaba neler aktaracak?
Çok zor bir koşu. Çünkü her bir safkan bir şehirden geliyor.
Çok zor. Oo.
Evet, ben bu koşuda hani Ankara'dan gelen birkaç safkan var, Diyarbakır'dan gelen, Adana'dan gelen var. O yüzden çok karışık yarış diyorum. 3 numaralı, evet,
Mehmet Bey, lafınızı bölmek gibi olmasın da en zor koşu bugün o olabilir mi? Bugün bu olabilir mi?
olabilir. Ters hatlar gelebilir bu yarışta. Sürpriz bekliyorum bu yarıştan açıkçası.
Tamam. Onu çünkü notlarımız arasına alalım. Tamam. Hı hı.
Evet ama ben İdman itibariyle 3 numaralı Umudun Batmacı ilk önereceğim safkan. Hani önde rahat kalırsa belki kazanabilir mesafeyi çıkartırsa.
Hı hı.
Daha sonra 4 numaralı Sabırhan, 2 numaralı Baboş Alper, 1 numaralı Solid Hermonas, 5 numaralı Efsane Mito ve 6 numaralı Bebetiko.
Peki o halde bu ayağa 6 safkanla geçtik. Sevgili yarışseverler, 7 safkan mücadele edecek. Mehmet Bey bir tek 7 numaralı Run for Ramazan dışarıda kaldı artık, ne yapalım onu da. Biz 6 safkan.
Evet, ben bunu geçen yarış bayağı izledim. Hatta altılı tahmininde ilk 3 hatta yazmıştım ama yarış performansını çok beğenmedim. Bu hafta pek idmanda gözüme çarpmadı. Yani görmedim atı. O yüzden hani görmediğim için yarıştan sonra atı idmanda görmediğimden dolayı tercih etmedim.
Hı hı.
Bir üst grupta koştuğu için
Hı hı.
yani 6 safkan yeterli diyorum burayı.
Evet. Peki o halde şöyle bir toparlayalım. 3 numaralı Umudun Batmacı'yla başladık sevgili yarışseverler. 4 numaralı Sabırhan dedik. Arkasından 2 numaralı Baboş Alper, 1 numaralı Solido Hermanos, 5 numaralı Efsane Misto ve 6 numaralı Bebesito yazdık gitti. Efendim 4. ayak olan 5. koşuda yarın Antalya'da yapılacak olan ve geldik 6. koşu olan 5. ayağa. Şöyle bir sayfamı da kaydırayım. Şartlı 4 mücadelede 3 yaşlı İngilizlerin evet mücadelesine tanık olacağız. 8 safkan burada birincilik için yarışacağız. <laughs> Mesafe 2100 metre sentetik kum pistte. Ben <laughs> acaba burada bir şey mi geliyor, tek mi geliyor? Heyecanlandım diyeceğim şimdi Mehmet Bey. Ne dersiniz?
Burada bankomuz belli. Bir numaralı Anadolu Kaplanı. Ben bu konuyu kolay kazanır.
Belli, evet.
Ondan bu birinciliği bekliyorum.
Güzel. Rakip önermiyorsunuz o halde değil mi? Direkt banko diyelim.
Diğer banko, günün bankosu olarak ben bir numaralı Anadolu Kaplanı.
Oo, güzel. Antalya'da günün bankosu geldi sevgili yarışseverler.
Yarışacaklar arasından 8 safkan arasından İlker Soyad'ın bineceği 1 numaralı Anadolu Kaplanı'nı biz tek öneriyoruz. Banko olarak öneriyoruz yarın için diyelim. Ve geldik son koşu olan son ayağa. Şöyle bir hızlı geçiyoruz bugün. 7. koşu ve sonuncu koşu 21.30'da yapılacak. Yine bir maiden yarışı var karşımızda, dişilere ait. 3 yaşlı 9 Arap safkanı mücadele edecek. Mesafe 1300 metre ve 9 safkan arasında ekürler de var. 2 numaralı Malta Efes'i ve 4 numaralı Pazar Güzeli nasıl bir koşu bekliyor bizleri acaba?
Aslında hem zor hem kolay bir yarış olacak burası. Çünkü Türkiye'de Selim abi, Selim Kaya kamçı kullanmıyor. Bu yarışta da ben tahmin ediyorum ki Halef Katı Selim abinin atına biniyor. Kamçı kullanmayacak. 3 numaralı Ot Ateşi. Bence bu yarışı kamçısız bitirmeye çalışacak Halef. İdman olarak çok iyi durumda. Burada 2 galop 2 sprint yaptı bu at. Ben 3 numaralı at Ot Ateşi'ni banko vereceğim bu yarışa. Kamçısız olduğu halde. Bence kamçı kullanmamaya yeltenecek Halef. Selim abinin direktifi de o olur. Atıma kamçı kullanma diyecek. Yani 3 numaralı Ot Ateşi benim bankom.
Evet. Banko. Rakip öneriyor musunuz? Banko olarak kalsın mı? 3 numaralı Oda Ateşi.
Banko olarak kalsın, günün güzel bir ikilisini vermek istiyorum bu koşuda.
Peki.
3 numaralı Ot Ateşi'nin yani arkasında 7 numaralı Toprak Sultan bence günün güzel bir ikilisi olur.
Tamam. Evet, güzel bir ikili olacaksa neden olmasın diyelim. Efendim son ayakta bir banko geldi. 3 numaralı, evet 5. ayaktan sonra da 3 numaralı Oda Ateşi'ni yazdık ve ardından da bir ikili yapmak isteyen yarışseverler için de 7 numaralı Toprak Sultan'ı yanına önerdik. 3-7 dedik. Evet, şimdi tabii ki ben birazdan aktaracağım. Şöyle bir toparlayıp Mehmet Bey, sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı koşulara dair veya genel anlamda Antalya Hipodromu'na dair? Çünkü sizden haberler alıyoruz şu an.
Ya bizim şöyle programlar çok zayıf geçtiği için hani atları rahatlıkla görebildiğimiz için hani biraz çok altınlarda AFG üzeri yani favori atlar çok ön planda oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden hani programımız zayıf olduğu için küçük kuponlara yelteniyoruz. Yani genellikle misli olarak düşünüyoruz altınları biz.
Evet.
Hani burada son ayak ben 3 numaranın çok kolay kazanacağını tahmin ediyorum şu anda.
Tahmin ediyorsunuz.
Yani, arkası ben örnek vereyim bir yarışsevere nasıl yardımcı olabilirsem 7 numara Toprak Sultan çok beğendim bugün idman pistinde.
Belki hani 3-7 sıralı ikili yapabilir. Anadolu Kaplanı diyebilirim. Hani grupta baktığım zaman çok sırıtıyor. Çok önde. Muhtazam da hazırlanıyor. Ekip olarak da çok iyiler. Yani Sayın Doğan İzzet Aksoy'un veyahut da Bayram Gül olarak, antrenör olarak bayağı bir burada çok ön plandalar. Çok güzel bir ekipleri var. Bence bu senenin flash ekibi olabilir diyorum. Yani at sayısı çok az olduğundan dolayı
Evet, öyle.
nasıl desem, yani Antalya Hipodromu da çok güzel bir hipodrom. Daha tam oturmadı diyebilirim ama ilerleyen yıllarda daha güzel olacak.
Oturmadı, evet.
Öyle tahmin ediyorum.
Muhakkak, evet, bizler de öyle tahmin ediyoruz ve çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Antalya yarışlarını bizlere aktardı kondisyoner Mehmet Ataş.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin. İyi akşamlar herkese.
Evet, çok teşekkürler. İyi akşamlar dileyelim. Evet, sevgili yarışseverler, şöyle bir toparlayalım o halde. Biz yarın Antalya Hipodromu'nda yapılacak olan koşuları konuştuk. 7 koşulu programda ikinci koşudan itibaren Altılı Ganyan start alacak dedik. Şimdi notlarıma bakıyorum. 5 numaralı Maria Güzeli dedik. 6 numaralı Prenses Toşu ve 4 numaralı Benim Gülümü de yanına ekledik. Evet, ikinci ayağa gelelim. Üçüncü koşu olan ikinci ayakta bakalım neler söylemişiz, neler aktarmışız. Aslında 3 safkan önerdik küçük ölçekli kuponlar için. Ancak kuponu büyük tutmak isteyen yarışseverler için de 3 safkan daha var. 2 numaralı Real Champion'la başladık. 4 numaralı Time is Now dedik yanına. 6 numaralı Strong Storm dedik. Bir çizgi çektik. 3 safkan daha ekledik. 7 numaralı Şirinoğlu, 8 numaralı Son Nokta ve 1 numaralı El Profesör. Geldik 3. ayağa, 4. koşu olan. Evet, orada da 5 numaralı SS Ateşi'ni tuttuğunu ifade etti Mehmet Ataş. Ancak rakiplerini de söyledi. 1 numaralı Akargülü ile 3 numaralı Karimama ve Altılı Ganyan'ın 4. ayağını oluşturacak olan 5. koşuya gelelim. Burada tam 6 safkan önerdik. Zaten 7 safkan koşuyor da demiştik. 3 numaralı Umudum Batmacı, 4 numaralı Sabırhan, 2 numaralı Baboş Alper, 1 numaralı Solido Hermanos, 5 numaralı Efsane Misto ve 6 numaralı Bebesito dedik. 5. ayakta ise 1 numaralı safkanı Banko önerdik sevgili yarışseverler. O da Anadolu Kaplanı oldu ve köprüden önce son çıkış 6.
Ve son ayakta değerli yarışseverler 3 numaralı safkanı banko önerdik. O da ateşi ancak ikili yapmak isteyen yarışseverler için de 7 numaralı Toprak Sultan'ı önerdik diyelim. Herkese bol şanslar dileyelim. Şöyle aslında birkaç tane mesaj geldi. Onları da şöyle bir okuyup yayından çıkabiliriz diye düşünüyorum. Sevgili Gökhan şöyle bir yayına verebilirse şayet. Evet, Sakarya'dan sevgiler, selamlar demiş Halil Erdem. Çok teşekkür ediyoruz. Bizden de Sakarya'ya sevgiler, selamlar. Edirne'den selamlar demiş Ataberk İşlek. Edirne'ye de çok sevgiler. Yakınız zaten. Onur Bey iyi yayınlar, kolay gelsin. Mehmet tahminlerinde başarılar dilerim demiş. Bakalım yarın bizler de merakla takip ediyor olacağız zaten. Sadık Hamza Viyana'dan selamlar demiş. Artık akşamları seyredilecek bir kaliteli program var. Emeğinize sağlık, başarılar dilerim. Çok teşekkür ediyoruz. O sizlerin güzel görüşü tabii ki. Bundan sonra da daha devam edeceğiz güçlenerek yolumuza. Diyelim Osman Bölükbaşı Gül, iyi akşamlar, iyi yayınlar Ahu Hanım. Sahaların Kralı yayında. Emeklerinize sağlık. Mehmet kardeşime de selamlar olsun demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, sizlere bir nazar boncuğu yolluyorum demiş. Evet, bugün çok ihtiyacım oldu gerçekten. Oluyor böyle arada bir. <laughs> Neyse, nazar boncuğu. Aslında şurada da var bir yerlerde ama yayında çıkmıyor tabii. Ondan herhalde böyle yayında bir şeyler oluyor. Böyle düşmeler oluyor tabii ki. Çetin Mete hayırlı yayınlar diliyorum. Bereketli olsun inşallah demiş. Çok teşekkürler. Bir de araba mı var? Araba emojisi yanında. Mehmet Yalçın Amerika'dan selamlar Ahu Hanım demiş. Kim bilir Amerika'nın neresinden? Çok teşekkür ediyoruz. Amerika'dan evet sevgiler aldık. Biz de onlara selamlarımızı yollayalım. Evet, güzel yayın oldu. <laughs> Evet, teşekkür ediyorum ben de. Çok mersi. Cengiz Tükel hayırlı akşamlarınız olsun demiş. Hayırlı akşamlar. Evet, bakıyorum güzel sunucuya selam demiş Erkan'ın kanalı. Çok teşekkür ediyorum. Efendim ve kendi adımı okumadan dün oldu. Dün de okumadım <laughs> gerçi de böyle bir gün okumuşum ben. <laughs> Önüme gelince şimdi kendisi. Efendim bugün ilk programımızda, ilk yayınımızda bu akşam salı akşamına dair yarın yapılacak olan İstanbul koşularını konuştuk ve şimdi de Antalya koşularına dair görüşlerimizi aktardık sizlere. Şimdi tabii ki her zamanki dileğimiz öncelikle bol şanslar dileyelim. Ardından da safkanların ayakları düz bassın diyoruz. Tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.